Merhabalar. Ee, daha öncesinde container ile alakalı çalışmalar yapmıştık. Stateless widget'ımızı, e, build metodumuzu oluşturmuştuk. Şimdi bir scaffold'ın içerisinde başlığımız row yapısı bir row oluşturacağız. Öncelikle row neden kullanılıyor, ondan bir bahsedelim. Row satır anlamına geliyor. Bir satırda birden fazla element, unsur olacaksa row kullanabiliyoruz. Tabii başka seçeneklerimiz de mevcut. Ee, bununla alakalı hizalamalar ve yapıları da öğreneceğiz. Yine e, H T M L, C S S'ten gelen arkadaşlarımıza biraz daha kolay gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi row açtım. Row children diye bir e, attribute'ü veya property'si mevcut. Children ne? İçerisine koyduğumuz widget'ları tutuyor row. Children'da gördüğünüz gibi bir widget listesi olmuş oluyor. İçerisine hemen bir container yazalım. Container ya da öncelikle text yazalım, sırayla gitmiş olalım. Text kutu bir dedim. Text kutu bir dedim. Kutu geldi ancak bir kutuya benzemiyor. Ben bunu kutuya çevirmek istiyorum. Nasıl yaparım? Noktaya bastım. Container dedim. Şurada virgül olmadığı için hizalamaları yapmıyor. Yaptı. E, hala boş çünkü container içindeki çocuğu kadar yer kaplıyor. Hemen buna bir color verelim. Tabii ki colors'tan red olsun. Red oldu ancak e, küçük bir kutu görünüyor. Hemen buna bir padding vererek ne yapabiliriz? Bunu biraz daha büyütebiliriz. Devam edelim. E, ben şimdi bundan birkaç tane istiyorum kutudan. Geldim container'ımı kopyaladım. C T R L V dedim. Bir daha C T R L V dedim. üç tane kutum oldu yan yana. Şimdi yan yana oldu ama burada hem yatayları hem dikeyleri görebilmek için bunlarda bazı değişiklikler yapalım. Buna bir otuz diyelim, buna da kırk diyelim. Paddinglerini farklı boylara geldiler. E bir de renklerini değiştirelim hele. Hemen yellow, buraya da colors nokta blue diyelim. Şimdi üç tane kutumuz var. E, bu üç kutu yan yana geldi fark ettiyseniz. Nereden başlıyor? Soldan başlıyor. Row'un bazı attribute'leri var. C T R L Space'e bastım. Attribute'leri geldi. İlk bakacağımız Main Axis Alignment. Main Axis Alignment ne demek? Main Axis Alignment row'da soldan sağa doğru olarak sıralama işlemini yapmamızı sağlıyor. Yani main axis sağdan sola anlamına geliyor. Varsayılanı ne peki bunun? Start. Start soldan sağa. Bir diğeri center var. Center içindeki child'ları ortala anlamına gelir. End mantıken de sona, yani sona kadar yasla anlamına geliyor. Devam edelim. Space Evenly. Space Evenly şudur.
Bütün içindeki çocukları aralarında eşit boşluk şekilde olacak şekilde dağıt. Yani tam ortala ama aralarında da e, ne olsun? Eşit boşluklar olsun. Dikkat ederseniz solda sağda da aynı boşluklar mevcut. Nokta between. Between sağa sola yapıştırır ama ortalarda eşit boşluklar olur. Burada dört tane kutumuz olursa bu dört tane kutu yine aynı şekilde aralarında eşit boşluk olacak şekilde sağdan soldan sıfırdan başlayacak şekilde dağılacaktır. Space around. Space around biraz daha farklıdır. Space evenly'e benzer ancak şöyle bir şey var. Aralar yine eşit. Sağda ve solda aralardakinin yarısı kadar boşluk bırakılır. Biraz daha göze hoş görünen, daha çok içeriye vurgu yapılan tasarımlarda kullanılabilir veya siz nasıl bir tasarım yapıyorsanız onu da kullanabilirsiniz. Bunu center'a tekrar aldım. Bir diğeri Cross Axis Alignment. Cross Axis Alignment'da Main Axis Alignment soldan sağa, Cross Axis Alignment yukarıdan aşağıyadır. Cross Axis Alignment nokta center. Varsayılanı neymiş bunun? Center'mış. Nokta end dersek sonuna doğru gider. Sonuna doğru gitti ama dikkat ederseniz sonu nerede bu row'un? Şurada. Demek ki e, constraint'i çocuklarının yüksekliği kadar olacak şekilde bir ayarı var diyebiliriz. Burada bitiyor. Devam edelim. Nokta start dersek bunlar nerede olacaktır? Dikey olarak başlangıçta olacaktır. Cross axis dikeyi ayarlıyordu. Stretch. Stretch ise gerdirir. İşte stretch yaptığınızda constraint'ini ezer. Bu da ne demek oluyor? Ebeveyninin, yani daha doğrusu ebeveyn de demeyelim, e, sınırlayıcısının yüksekliği kadar bir yüksekliğe sahip olurlar. Örneğin hemen bu row'a bir sınırlayıcı yerleştirelim. Ne yerleştirelim? Bir container. Geldim buraya. Hemen bu container'ıma bir width veriyorum. iki yüz yaptım. E, sınırlayıcı oldu mu? Bunun ebeveyni oldu bu. E, width değil, pardon, çok özür dilerim. Height. Height verdim. Gördüğünüz gibi yükseklik stretch ama e, ne yapıyor? Ebeveyni kadar yükseklik alıyor. Hemen buradan remove this widget diyorum container'ı ve container'ı kaldırdım. Şu anda onunla işimiz yok. Tamamdır. Stretch'i de iptal edeyim. Nokta. Burada start'tan başlasın. Yukarıdan itibaren. Şimdi bir diğeri Main axis size var. Main axis size ne demek? Main axis size şu anlama geliyor. Şu anda ortalı olduğunu görüyorsunuz soldan sağa. E, main axis size row'da soldan sağa genişliği ifade ediyor. E, bu main axis size alır. Maksimum ve minimum. Tabi değer de verebiliyorsunuz buna. E, maksimum zaten varsayılanıdır. Ne demek bu? Ait olduğu, yani ebeveyninin genişliği kadar maksimum genişliğe sahip olur bir row. Aynı H T M L'deki div mantığında. Minimum derseniz bu da ne demektir? Çocukları kadar genişliğe sahip olur. Şimdi main axis alignment center ama neden bunlar sola yapıştı? Çünkü şu anda main axis size'ı minimum yaptığımda benim row'umun genişliği tam olarak şu kutunun olduğu yerde bitiyor. Neden? Çocuklarının genişliği kadar geniş oldu. Dolayısıyla şuralarda row yok. E, ortalamış oluyor aslında teknik olarak. Örneğin şunu yaptığımızda Space Evenly'de işe yaramayacaktır. Çünkü zaten genişliği çocukları kadar oluyor. Şimdi biz bu kardeşimizi gene maksimum olarak ayarlayalım. Bir diğeri Text Direction. Text Direction soldan sağa, sağdan sola yerleşimle, hizalamayla alakalı. Ne alıyor bu kardeş? Text Direction alıyor. Normalde left to right'tır. Yani soldan sağadır. Ama right to left derseniz ne yapacaktır? Birinci kutu en sondan, ikinci kutu ikinciden, üçüncü buradan başlayacaktır. Bunlara çok özür dilerim. Kutu iki, kutu üç yazmayı unutmuşuz. Gördüğünüz gibi üçüncü kutu en başta oldu. Tamam, devam edelim. Burada bir tane de vertical direction var. Bunu up diyorum. Çok özür dilerim. Ne alıyor bu? Vertical direction up dedim. Tersine döndü. Normalde varsayılan nedir? Down'dır. Down. Şöyle. E, normalde vertical direction yani dikey sıralama yönü aşağı doğrudur. Aşağı doğru olduğunda start ne demektir? Başlangıçtan demektir. Burada tersine döndürebiliyorsunuz. Aynı soldan sağı ters döndüre, tersine döndürebileceğiniz gibi. Mesela right to left yaptığımızda sağdan sola, sola olduğunda start neresidir? Sondur.
End neresidir? Baştır. Aynı durum dikeyde de geçerli. Bunu left right yaparsak ne yapacaktır? End olacaktır. Main axis alignment ters çalışır. Vertical direction'da da bunu up yaparsanız ne olur? Start end olur. End start olur. Böyle bir ters çalışma mevcut. Şimdi text baseline'ı göstermeyeceğim. Ee, bakalım column yapısında nasıl oluyor? Hemen column yapısı haline dönüştürdüm. Şuraya geldim. Column yazdım. Şunları gene ne yapalım? Silelim. Aynı mantıkla çalışıyor. Baktığımızda varsayılan olarak çocuklarını direkt koyduğumuzda kutu bir, kutu iki, kutu üç. Demek ki soldan sağa ortalanmış durumda olduğunu görebiliyoruz. E, bu durumda benim column yapım ne kadar oluyor? Çocuklarının genişliği kadar width'i gerçekleşmiş. E, dikey olarak da göremiyorum. Şimdi onu da görmemizi sağlayacak yapı hazırlayabiliriz. Hemen şöyle yapabiliriz. Bir container yaparsam container ne yapacaktı? Çocuğu kadar bir yer kaplayacaktı. Şöyle color gray diyelim. Bakın genişliği bu kadar ama column yüksekliği ne kadar? Sonuna kadar. Sınırlayıcısı olmadığı için container'ın tabii ki bu yüzde yüz olarak ele aldı. Expand olarak gidiyor. E ben buna hemen bir width verirsem, pardon, height verirsem iki yüz yine ne yapacaktır? Bunun yüksekliği maksimum böyle olacaktır. dört yüz yapalım şunu bir. Evet. Gördüğünüz gibi e, kapsayıcısının yüksekliği kadar oluyor. Aynı row'un satırda davrandığı gibi davranıyor. Şimdi tamam. Bu konteynerin içinde kalsın şimdilik. Devamında bakalım. Column'un neleri var? Column'un yine main axis alignment var. Main axis alignment normalde neydi? Row'da soldan sağaydı. Burada çok enteresan bir şey var. Main axis alignment column'da yukarıdan aşağıdır. Yani row'la column tam ters çalışırlar. Hemen gelelim. Main axis alignment start diyorum. Dikkat ederseniz herhangi bir değişiklik olmadı. Neden? Bunun varsayılanı nereden başlıyor? Start'tan başlıyor. Yine söylüyorum. Main axis alignment column'da dikey hareketi gösterir. Center yaparsam ne yapacaktır? Ortalayacaktır. End en alta alacaktır. Bir diğeri. Space evenly eşit olarak dağıtır. Space Between neydi? Sonda ve başta boşluk bırakmaz ama araları eşit yapar. Space around'da ortaları dağıtır. Şurası da neydi? Kenarlarda ortadaki dağılımların yarısı kadar olurdu. Şunu end haline getireyim. Şimdi devam edelim. Bir tane de cross axis alignment verdim. Bir tane daha cross axis alignment verdim ve bu cross axis alignment şöyle bir şey yapalım. Cross axis alignment center diyorum. Herhangi bir değişiklik olmadı. Varsayılan olarak cross axis alignment row'da yukarıdan aşağıyken bunda nedir? Soldan sağdır. Zaten varsayılan nedir? Center'dır. Start derseniz soldan sağa yerleştirmiş olur. End derseniz bu tarafa yerleştirmiş olur. Stretch derseniz doğal olarak genişliğini arttıracaktır. Yine bakın burada ne yaptı? Ee, expand işlemi yaptığı için kapsayıcısının genişliği kadar oldu. Biraz evvel row'da yüksekliği kadardı. Mesela ben bunun width'ini iki yüz ayarlarsam ne yapacaktır? Onun genişliği kadar olacaktır. Bunun kapsayıcısı container olduğu için. Şimdi yüzde yüz oldu bu. Geldik. Burada main axis size var. Öncelikle gelelim şuraya bir. Şunu bir daha tekrardan ee, center olarak belirleyeyim. Main axis size nedir? Main axis size biraz evvel hatırlayalım. Neydi? Soldan sağa boyutumuzu gösteriyordu. Main axis size minimum dediğimde ne olacak bakalım. Ne yaptı? Demek ki main axis zaten değişmişti. Dikey olarak yerleşimin ne olacağını gösteriyor. Normalde neydi? Expand işlemi yapıyordu. Ebeveyninin genişliği kadar oluyordu. Ama minimum derseniz çocuklarının içeriği kadar yüksekliği olmuş oluyor. Veya max dersiniz tamamen hepsini kapsayacak hale gelir. Devam edelim. Vertical direction. Vertical direction e, neydi? Dikey yönü ifade ediyordu. Hemen bakalım. Ne alıyordu bu? Vertical direction up diyorum. Up dediğimde ne yaptı? Normalde biraz evvel vertical'da cross axis alignment'ı ters çalıştırırken burada ne şekilde oldu? Burada yaptığı şey de şudur. Bunu tersine çevirmiş olur. Yani main axis alignment'ı dikey olarak tersine almış olur. Bunu down yaparsak yine fark edecektir. Şimdi hemen şu kardeşimizi bir yine ne yapayım ben? Ee, Width'ini iki yüz elli olarak ayarlayayım. Width'ini iki yüz elli olarak ayarladım. Bir de neyimiz vardı bizim? Text direction'ımız vardı. Hemen bakıyoruz. Text direction. Text direction'da cross axis alignment end'de şu an. Text direction alıyordu. Left to right varsayılandı. Right to left yaparsam ne yaptı? Cross, e, cross axis alignment, yani soldan sağa olan kısım başa gitti. Start verirsem ne yapacaktır? Sona gidecektir. Evet. Bunda da yine text baseline'ı şimdilik anlatmayacağım. E, bu şekilde yapabiliyorsunuz. E düşünelim. Bir column'un içine bir row yerleştirebiliyor muyum? Hemen bir öncelikle şunu bir e, up yapmak istiyorum. Evet. Şunu da left to right yapalım. Şunu da down yapalım yine. Evet. Normal sıralama olsun. Bunun dikey dizilimi end'e gelsin. Aşağıda duruyorlar. Hatta neyse böyle dursun şimdilik. Bir tane de row koyayım içine bunun. Column. Row yerleştiriyorum. Ne olacak? Children'ları olacak. Şurada bir virgülümüz eksik olduğu için bir hata veriyor. Bir children koydum. Buraya geldim. Hemen bir text çaktım. Ee, bu satır dedim. Bakalım ne oldu. Gördüğünüz gibi üstüne bir tane ne geldi? Satır daha gelmiş oldu. Şimdi bunu center dersek ne yapacaktır? Bu şekilde gerçekleşecektir. End dersek bu şekilde gerçekleşecektir. Şimdi burada e, ben end yaptım, nesneler niye sağa yaslanmadı gibi bir düşünceniz oluşabilir. Bu row'u, bu row ne yapıyor? Hatırlarsanız aksini belirtmediğiniz sürece hemen buna bir color veremeyeceğimiz için şuradan göstereyim. Bunu bir container'ın içine alalım. Color, colors nokta mesela black on iki diyelim. Ne yapıyor bu gençler? Tüm genişliği alıyordu. Yani row aksi belirtilmedikçe ne yapıyordu? yüzde yüz gibi width'ini yüzde yüz gibi davranıyordu. Şimdi mesela ben buradaki kapsayıcıya bir width verirsem mesela yüz dedim. Bu nereye gidecektir? Sağa gidecektir. Aslında zaten sağdan başlıyordu. Ama genişliği şey nesne sağa yerleşti. yüzde yüz olunca sağda mı solda mı olduğu çok fark etmiyor. Hemen geliyorum yine bu container'ı siliyorum. E, bu row'un içerisinde birden fazla Satırdaki bu satır sıfır bir diyelim ya da sıfır nokta bir diyelim. E bir tane daha yaparsam bundan ne yapacaktır? sıfır nokta iki olacaktır. Bakalım yerleşimine. Evet. Soldan sağ oldu. Aslında soldan sağa değil. Yine neydi? Bu row'umuz komple her yerini kaplıyor aslında. Bunlara dikkat edeceğiz. Tasarımlarda hizalamaya, neyin, hangi elemanın, hangi unsurun nasıl davrandığını dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.